Dolaştığım denizlerce düşünüyorum. Bineceğim son gemi değil midir hayır sahibi omuzlarda giden tabut? Herkes gibi teselliye muhtaç olsaydım eğer, derdim ki elbet bir ağlayanım olur benim de. Ramazan geceleri Yasin okuyanım, baharda kabrime menekşe getirenim de. Fakat bütün bunlar olmasa da olur. Yine tasa etmem, yine kırılmam kimseye. Ben aşk adamıyım. Sevmeye geldim insanları. Gönlümle, elimle, kafamla sevmeye. Hesapsız, kaygısız, ayrılık gayrılık gözetmeden. Gün gelip gidersem şayet, öyle severken gideceğim ki, karanlık kıyılarda bile olsa, candan selamlarım civarımdan geçecek gemileri. Güneşli gemileri, şarkılı gemileri, içlerinde kendim varmış gibi.